Osman Bey'in en zor sınavı kibri gözünü körelten Germiyanoğulları Bey'i Yakup Bey'di. Osman Gazi liderlik ve cesaretin zirvesindeydi. Ancak karşısında kibirli bir bey vardı. Osman Gazi'nin cesareti ve stratejik zekası Germiyanoğlu Yakup Bey'e karşı öne çıktı. İki lider arasındaki çatışmanın kaçınılmaz bir hal aldığı an geldiğinde Osmanlı ordusu cesurca savaşa atıldı. Osman Gazi'nin liderliğindeki cesur Osmanlı ordusu kibirle gölgelenmiş Germiyanoğulları ordusuna karşı mücadele etti. Cesareti, stratejisi ve adalet pusatıyla Osman Gazi ordusunu zaferle taçlandırdı. Germiyanoğulları Bey'i Yakup Bey'in kibrinin aksine Osman Gazi'nin alçak gönüllülüğü ve adalet anlayışı zaferin anahtarı oldu. Kibirle gözü körelmiş Yakup Bey'in karşısında Osman Gazi'nin galibiyeti tarih boyunca unutulmayacak bir an olarak kaldı ve bu kritik an Osmanlı Devleti'nin yükselişinin ilk adımıydı.